Selamlar, konnichiwa. Videoları üst üste çektiğim için bir tık yoruldum ya. Ama benim için en zevkli oyunlardan biri de bu oldu. Ama artık zaman geldi. Ee, çağıracağım bu arada. Büyük bir savaş ya. Gerçekten büyük bir savaş. Hızlı bir şekilde de bitirmek istiyorum. Özellikle burada çok fazla askeri var. Şu birlikler burada bir beklesin. Yedek olarak ben yani. Ee, sen buraya girebilirsin. Şu an askeri oluşumlarını yok etmem benim için bir tık önemli aslında. Bir tık önemli. Ki çok fazla ordum olduğu için artık. Yani bu kadar hazırlanıp girdiğim başka bir ülke yok benim. Bu oyun oynadığım tarih boyunca. Bir Çin vardı. Çin'e de iki yüz bin asker hazırlamıştım. O da hani şey iki üç turda hazırladığım asker sayısıydı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani kolay bir savaş olacak yani. Orası kesin artık. Hiçbir şekilde zorlanmayacağım çünkü çok fazla askerim var. Bir de üzerine bunun e, etrafa biraz asker dağıttım. Eğer biri girerse diye. Ki kim girebilir ki bize bu saatten sonra yani. O yüzden birinin girebileceğini sanmıyorum. Evet bakalım. Bu biraz önemli olacak ilk etap. Evet, kendi ordularını yok etti. Bu savaş direkt bitti. Space'e hızlı bir şekilde basıyorum. Ve evet, Timur'u direkt yok ettik bu arada. E bu kadar hazırlığın e, yani bir artısı olmalıydı bence de. Ben neden bu kadar peki korktum? Çok fazla ordusu vardı ve ben hani e, şey yaptığım için bölgeden hani sürekli ordu çıkartıyordum. O yüzden bayağı bir hazırlık yaptım. Bu ordularla daha da başka şeyler yapabiliriz eğer isterseniz. Bakarız. Yani neden olmasın. Belki daha başka yerlere gidebiliriz. Yanlış oldu. O yanlış oldu. Sen buraya canım. iki bin asker kaldı ama burada işte. Öyle de bir kötü bir şey var. Adam hani yani o kadar da yapsın gerçi yani hak, hak etti yani adam. Bu kadar asker soktuk zaten cepheye. Sürekli askerleri getireceğim bir de arkamdan. Ne olur ne olmaz. Eğer bir yerde tıkınıp e, kalırsak o zaman diğer birlikler onun yerini alabilir. Evet, ilerledi bir iki yerde. Çok önemli değil. Ee, evet, yirmi altı bin asker çıkarmış orada.
Şimdi şöyle. E, birliklerin arasının çok açılmasını istemiyorum. O yüzden birlikleri gene geri getireceğim şöyle. Çok açılırsa aralar bu sefer de yüz yirmi bin asker bekliyor hani mesela burada. Beklemesin, hiç gerek yok. Onun yerine biz buradan işgallere devam edelim. Şu şekil. otuz dokuz bin askerimiz var. Onu buraya sürelim. beş askeri şöyle dağıtabiliriz. Ee, üç bin askerle bir buraya girelim. Geri kalanlar buraya, tamamdır. Emirleri verdik. Al gene yaptı işte oyun yapacağını. A I daha doğrusu. yirmi iki bin askeri buraya çekmiş galiba. Ee, yani çok askerim var, hiç fark etmez. Aa, çok hazırlandık. Ee, bayağı bir hazırlandık. O yüzden e, hiç fark etmez. Ki hala asker çıkartabiliyorum. Ekonomim de çok iyi olduğu için artık. Dur bir, dur bir, ne olur dur bir. <clears throat> Ee, şöyle. dört K o askeri var orada. Yaymaya devam edebilirim buradan birlikleri de ama artık şuraya şunu yapma ya. Kötü gerçekten. İnsanın canını sıkıyor. Bak yine aynı aptallığı yapıyor ya. Böyle bir oyun yapıp yani ne bileyim hiç üzerine durmamak da aptallığın önde yani gidenidir abi Allah aşkına ya. Yani hiç mi bir insan bu kadar ee, artısı olabilecek oyunun çoğu bug'ını düzeltmeden yani defolup gidiyor ortadan yani. Ne bileyim. Vardır bir bildiği ya. Şu ayıralım birlikleri orada. elli bin ya birlik bir yerde duruyor mesela. Ne güzel. Şöyle. on üç bin, yirmi dokuz bin birliğim var. Direkt şu... Ya abi bir dur, ne olur dur ya. Şu birlikler bir gelsin şuraya. Evet, çok güzel gerçekten.
Aynen kardeşim. Bak şu anda o paketi attım buraya. Ben birçok yerini aldım. E de şuralarda ihtiyacım olabilir. O yüzden oralar da önemli benim için. dört bin oraya gitsin. iki bini buraya. üç bin buraya. otuz bin birlik yine buradan ilerlemeye devam edebilir. Şöyle on bin. dokuz bin, on iki bin. Şöyle buraya da bir tık birlik gönderelim. Diğer birlikler buraya gelsin. yüz yetmiş beş bin birlik orada duruyor zaten. dokuz K buraya. Evet yani kolay oldu ya. Bu kadar hazırlanmamız o kadar çok işe yaradı ki gerçekten. Yoksa bu Timur çok uğraştıracakmış belli. Çok asker, asker çıkardı çünkü gerçekten. Yani iyi bir asker sayısı çıkardı. Ya en azından e, belli başlı yerlerde cidden asker sayısı güzeldi. Ha, tabii bu kadar askere karşı ne yaparsa yapsın dayanamaz. Ama güzel dayandı yine. Diyeceğim de yok, dayanamadı ya. <laughs> Ama büyük bir ihtimalle bölgedeki en süper güçlerden biri buydu ya. Yani onu da yok ettik ama. Hem de kolay bir şekilde gerçekten. Düşündüğüm kadar zor olmadı. Şu kırk altı bini bir yukarı gönderelim ya. Evet, bunu yapmasan olmuyor değil mi? Yani. Evet. Gene uğraştırıyor bizi bak bak. Yani ne bileyim yani. Gerek yok. Yani artık kabullen ve git. Sen niye oraya gidiyorsun? Sana <laughs> demedim ya buraya. Canım sen buraya gel. Sen de gir buraya. Al bak gene gene aynı şey oluyor. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Artık bir sal be gülüm. Çok uzun sürdü be savaş. Bak hala yapıyor ama ya. Bana niye önceliği vermiyorsun ki oyuncu olarak? Ondan sonra niye bu kadar sinirli oluyoruz yani bu oyunda? Evet bitti. Çok güzel. Vay be. Çok büyük bir savaş oldu bu arada. Ben alacağım yerleri bir ee, şöyle hemen Şey yapayım. Ya full annex atmayacağım. Birazcık oynayalım ya bölgeyle, ne olacak? Bir zararımız olmayacak sonuçta. Şimdi her yeri almışımdır umarım. Aldık gerçi ya. Şurayı da aldık mı? Ha, şu daha iyi oldu. Okey. Ee, bayağı bir yer aldık. Bayağı bayağı bir yer aldık. Timur. Sistan'ı salıyorsun. War Rush yapsın ödü- War e, şunu ödüyorsun. Ondan sonra da güle güle diyorsun bana. Bir yer mi kaldı? Ha evet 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 evet. Evet. Onu unuttum. Rus İmparatorluğu için e, burayı da istiyor. Artık e, isteyebilir ya, hakkıdır. <laughs> Hakkıdır gerçek. Ya Rusya'nın çünkü evet imparatorluk dönemlerinde buralar vardı. Buraları kolonize edeceğiz şimdi. E, tarihsel yani en azından. E, saçma bir istek değil, o yüzden yapalım hemen. Nereye istiyor bir de? Şu kıyıları istiyor. Oraları da alalım. Şurayı alayım direkt, yani daha mantıklı bir şekilde. Birazcık bütünlük olsun orada. Şurayı kolonize edelim. Böylelikle yani Amerika'da çıkmış olduk. Her türlü kardayız şu anda. Madem gelmişken biraz daha edelim kolonize Amerika'yı. Yani Kuzey Amerika'yı kolonize etmiş olduk böylelikle de. Ve evet, artık Rus İmparatorluğu'nu ilk serimizdeki Kızıl Elmamızı kurmak istiyorduk her zaman, ancak kuramamıştık. Ancak bu sefer Rus İmparatorluğu'nu kurmuş olduk. Uzun bir zaman sonra. Gerçekten güzel oldu yani. Ee, tabii şurada biraz skorlamam gereken yerler de var. Ama diplomasim bitmiş. Evet, gerçekten güzel oldu bizim için. İyi bir seri oldu. Şimdi bundan sonra ne yapabiliyoruz bakalım be. Aa evet, bundan sonra komünizme falan geçebiliyoruz. <laughs> Çok güzel. Geçeceğim. <laughs> Geçeceğim bu arada.
Faşizme de geçebiliriz. Ama bu şu anlık iyi böyle. Ya birazcık hani tur atlayıp bin sekiz yüzlere gelmek istiyorum. Ne olacağını çok merak ediyorum çünkü. Hani güzel oldu. Ee, büyük de bir savaş atlattık burada. yüz yetmiş bin kişilik bir ordumuz var. Küçük devletleri çok uğraşmak istemiyorum artık. Yani ihtiyacımız yok onlara. <clears throat> Yani sınır güzelliği için sadece belki uğraşılabilir de artık hani gerek yok. Onun yerine ultimatom gönderip bölgelerini isteyebiliyorum herkesten. Gücümden dolayı. Bölgenin e, yani niye ya? Ama göndersen ne olacak sanki bir güzel kardeşim. Yani ne kaybedeceksin? Gönder gitsin işte. Ya bunu kimsenin reddedeceğini sanmıyorum bu arada ya. Buraları kolonize edememek kötü. Bir şey yapamıyoruz çünkü oralarda. Yo, ben seni sevmiyorum. Ee, seni de al aşağı edeceğim biraz. Oralar benimce benim hakkım yani. Şimdi <laughs> kimseyle şey yapmaya gerek yok. Şimdi evet, e, bölgede çok da bir şey kalmadı. Herkesi aldık. Şu adama bir... Ne o? Nasıl ya? Kaşmir tamam. Lodak'ın mı? Anlamadım. Bu birinin kölesi mi şimdi? Neyse. Önemli değil. Çok da yani önemli bir devlet değil kendileri. Yugurlar vesaire var. Ya başardık yani kısacası. Norveç'e bir gönderebilirim de gerek yok ya. Şu anda okeyiz yani gerçekten. Şu arkadaşa göndereceğim ama. Yani burada yaşamasının bir anlamı yok. Nasıl yaşamış bilmiyorum tarihe kadar da. Evet yani bu kadardı. Sonunda gerçekten bu kızıl elmaya ulaştık. Benim için de çok iyi oldu. Yani hoş bir şey. Rusya'yı uzun zamandır kurmak istiyordum ama gerçekten çok üşendim. Zordu. En azından bunu video açı yapmak çok güzel oldu benim için de. Ee, hedef yani kızıl elmamızı gerçekleştirdik. Büyük Rus İmparatorluğu diye yayınlayacağım büyük ihtimalle bunu. Yani Büyük Rus. Kızıldenizleri geçti mi her yer bizde artık şu anda. Yani önemli olan ya koskoca devletiz artık. Yani sıcak denizlere ineceğimiz kadar indik. Baltık bizde falan vesaire. Güzel oldu bizim için. Korulamalarımızı bir yapalım. Gelirsel olarak sürekli geriye gidiyorum. Çünkü şey doğru unuttum. Ee, şey vardı.
Bir save alınabilir bu arada böyle bir ya. Bu bence mükemmel oldu. Ön izleme görüntüsü, ekran görüntüsü, ön izleme. Güzel. Rus İmparatorluğu olarak. Bunu kullanabilirim aslında ya. Hedefimiz yani Rus İmparatorluğu diye. Onun dışında ekonomiyi vesaire halledelim. Ne yapacak pek de bir şey kalmadı. bin beş yüz altmış üçteyiz. Biraz sadece böyle geçmek istiyorum aslında. Yani ne olacak merak ediyorum. Düşük olan bir yer varsa orayı core'layalım. Core'layalım. Nüfusumuzu da yükseltelim biraz. bin beş yüz altmış beş. Paramızı kaybetmeye başlamıştık. Evet, güzel. Geç canım geç. Ve ben burada videoyu burada bitirelim. Ee, gerçi biraz yirmi dakika yapalım. Madem ne olacak bilmiyorum aslında ama. Biraz ilerletelim bakalım. Ee, Amerika'yı kolonize edebiliriz aslında en mantıklı olan şey. Ya en azından şu bölgeleri vesaire. üç yüz binlik bir ordum var. Hani kimsenin e, bu konuda bana artık bir şey <laughs> şakalı yapabileceğini sanmıyorum. Ya, Timur bile yendik yani. Daha ne? Gibi gibi artık. Belki Avrupa'ya karışabiliriz. Yani Avrupa'ya doğru yürüyebiliriz. Daha çok sanmıyorum artık ya. Ee, Kuzey Rusya'yı en azından kolonize etmiş olalım. Neden olmasın? Ve sürekli artık enflasyon yaşayacağız bu arada. Paradan dolayı çok fazla paramız var. Şu sınıra kadar e, kolonize edelim bari. Tam Kanada sınırı aslında ya. Doğu Kanada'yı e, yok. E, Batı Kanada'yı kolonize etmiş olacağız. Yani Kanada'yı bir nevi harbi kolonize etmiş olduk. Avrupa'da nere oldu hiç bilmiyorum. İngiltere'nin benimle ilişkisi çok kötüymüş. İngiltere büyümüş bu arada bayağı be. Vay be. Yani şöyle bir koskoca devletiz yani artık kısacası. Yani güzel de oldu. Kanada'yı da kolonize etmiş olduk böylelikle. Bence daha ne olabilir ki yani. Osmanlı kötü oldu ya. Osmanlı <laughs> bayağı bir yediler orada Osmanlı ya. O birazcık kötü oldu. Ve onun dışında bizim bir zararımız olan bir şey olmadı şu ana kadar.
<clears throat> Şu kolonizasyonculuğu birazcık daha yapalım bölgede. Yani yapacak bir şey de kalmadı <laughs> artık bence. Ya bir şey de olabilir. Niye İngiltere seferi çıkılabilir falan. Yani bunlar artık şey. Yani zevkli gelmez artık bana da şahsen ya. Ama ben şeyi merak ediyorum. Mesela Sovyetler Birliği'ni kurmak istiyorum. Yani şu an istiyorum gerçekten onu. Ona bir bakacağım. Bakalım ne olacak. Evet. Ee, bayağı bir şey yaptım. Yani kolonizasyonculuk falan yaptım. Onun dışında bir savaşa girmedim. Bir tek şurada bir <laughs> bana savaş açan biri oldu. İngiltere Avrupa'yı bir tık silip silip götürdü. <laughs> Ben de Çin'le biraz ekonomik savaşa girdim. iki milyon ve gördüğünüz gibi bir milyondan çıkardım. Yapılacak pek bir şey kalmadı. Eğer Sovyetler Birliği'ni kurarsam bir bölüm daha çekeceğim. O yüzden bu videoyu burada bitiriyorum. Birazcık takılacağım. E işte koloniciliğe devam edeceğim. Bakalım ne olacak. Sovyetler Birliği'ni kurmak istiyorum çünkü bin altı yüz on üçte <laughs> falan böyle. Güzel olur bence. Evet, eğer bir dahaki video gelirse bu seri hakkında görüşmek üzere. Benim sınırımda bazıları da savaşıyor bu arada <laughs> bir şekilde. Neyse. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Ee, sayonara.